Ee, selam millet. Bugün Minecraft oynayacağız. Bir farklılık yapayım dedim. Ee, ben hemen bir survival açacağım. Ee, evet, video yapılmıyormuş bu modda. Bunu öğrenmiş oldum. <clears throat> Sesim biraz hasta gibi çıkabilir. Hastayım çünkü. Yani işte neyse. E, bugün Minecraft survival başlayacağız. Bir dakika, ben hemen survival yapıp geleyim. Ee, arkadaşlar yeni map'i açtım ama ağacın içinde doğdum. Evet, ağacın içinde. Ya abi, survival yapacaktım ben değil mi? Bir dakika, nasıl bir yerde doğdum ben? Oho. İğrenç bir map'te doğdum. Bir dakika arkadaşlar, ben hemen güzel map yapıp hemen survival yapıp geliyorum arkadaşlar. Ee, arkadaşlar efsane bir map buldum. Ama map dediğim, ben canım gidiyor lan. Ha ha. Efsane bir yer buldum gördüğünüz gibi. Bu arada ben eşyalarla başladım ama ya. Abi ölsene. Tamam. Çok güzel bir yerde doğduğumu düşünüyorum. Üç tane koyun var. Direkt yatak yapabilirim. Et çıkmıyor çünkü bu başka Minecraft sürümü. Bedava Minecraft ama tam Minecraft'a benzeyen sürüm olduğu için çok güzel. Aa, ama abi ben şimdi tahtalarım var ya. Ne yapacağım? Ee, arkadaşlar oyun bize böyle veriyor madem biz de bunları kullanalım arkadaşlar. Ama bu tamam. Ya ne yapacağız abicim ya? Of of. Ee, ben şu şey şuraya aman aman çıkmayayım ben. Şuraya koyayım. Ee, arkadaşlar madem oyun bana bunları verdi, oyunun bana verdiği eşyalarla başlayarak bir survival yapacağım. Çok kolay olacak. Bu ne? <laughs> doksan dokuz artı. Bir tanecik, sadece bir tanecik crafting table. Crafting table. Bir tane yatak. Bir tane fırın. Bir tane sandık. Bir tane kapı. Bir tane çubuk. Bir tane kılıç. Bir tane kazma. Ee, bir dakika. Bir tane balta. Baltaya çok gerek yok ama yine de yapacağım. Ee, bir tane kürek. Nice. Abi çok güzel var ya. Şimdi biz ev yapalım bence. Fırınımız falan da var. Yani bence güzel. Minecraft'ın bana verdiği şeyine başlamak güzel olacak bence. Ee, ilerleyen zamanlarda yatağımı geliştiririm. Bayağı bir yatak yaparım. Şu saçma sapan eşyalarımı da koyarım herhalde. Bu ne? Ha? Meşalemiz de var. Gayet güzel. Şurada domuzlar var. Şu domuzları bir alayım ben.
Sonuçta yemeğe ihtiyacım var. Koyunlardan yemek çıkmadı. Arkadaşlar bu sonuçta oyun yani bak. Beni linçlemeyin abi. Oyun sonuçta. Oyun yani oyun. Hop. Yani arkadaşlar benim yemeğe ihtiyacım var ki. Ee, karnım acıkınca doyayım oyunda. Ya biliyorsunuz siz de. Kurt mu? Hay babanınki. Ee, kurt için kemik yok. Uy, tont, ay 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 tatlış, uy uy tontiş tontiş, ne yapıyorsun lan tontiş? Buna vursam kafama sıçar ha. Hii, bal kabak. Gel küçük küçük, gel küçük küçük. Bal kabaklarına gel küçük küçük diyorum bu arada, siz sakın kafanız karışmasın. Uf, bedava yemek abi, mükemmel. E, bal kabaklarını da yerim arkadaşlar. İşte bedavadan bir sürü yemeğim oldu. Yalnız kurt çekilirsen, kurt kardeş sen çekilirsen sana vurmamam lazım. Hop. Nice abicim. Şimdi biraz daha koyun moyun. Ha, kurt kardeş buradaymış. Abi ben sana vurmak istiyorum ama et çıkmaz senden. Oh. Et, bir hayvan hayvana gerek yok. Şu an gayet güzel. Ee, ev yapacak yer arıyorum şu an. Abi şu atlasam, şu suyu atlasam kesin ölürüm ya. Böyle atlayamam zaten. O suyu atlayabilir miyim lan yoksa? Abi atlayacağım ben. Gerçekten atlayacağım. Bir dakika bir dakika. Şunu kır, şunu kır, şunu kır. Şunu kır abi. Kır abi şöyle. Sonra şöyle. Sonra şöyle. Sonra şöyle. Bombalama. Aa. Tamam, o kadar da şey değildi. Gel gel gel. Gel gel. Zaten çok taşım var, bir sürü e, kılıç yapabilirim bu yüzden. Heh, kömür ama. Ee, tamam tamam yemek pişirmek için lazım kömür. E, kömür e, versene lan. Bir dakika bir dakika, kazma burada. Allah şunları. Hop. Hop. E, elimden geldiği kadar kömür alacağım. Kır şunları hop. Böyle bayağı bir yemek ihtiyacımı karşılamam lazım arkadaşlar. Çünkü çok acıkacağım için full yemek depolamam lazım. Elimdeki bütün yemekleri pişireceğim. Bu sayede gayet güzel bir şekilde oyun oynayabileceğim arkadaşlar. Yani bir yerlere inerken açlık sıkıntısı çekmeyeceğim. Ee, ama azıcık daha kaz kazalım bence madeni. Ne dersiniz? Belki demir çıkar. Abi demir çıksa çok güzel olur ya. Hop şunu koy, şunu koy. Şöyle şöyle.
Bu ne ya? Hayır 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 kanka bir dakika. Ee, on... Tamam bir şey çıkmadı arkadaşlar. Ee, o zaman yavaştan evimizi yapmaya başlayalım. Ee, evimizi bence tahta lazım olacak. Bu yüzden e, evi abi bence evi e, şu bloktan yapalım. Kesinlikle abi. Hey, tavuk tavuk gel gel. Allah'ım. Tek yedi lan. Neyse abi. Ee, şöyle düzgün bir yer bulayım. Ondan sonra yapayım ben. Ee, evime ve mangalımı. Abi oyunun başladığı şekilde bitirmek çok güzel. Çünkü ağaç kırmaya falan da gerek yok. Bir sürü taşım var. Bir sürü tahtam mahtam da var. Aslında köy bulsak iyi olur ama köy nasıl bulacağız şimdi bilmiyorum. Şu karşıya geçeceğim. Hop. Ha, ha, hayır ya. Abi ya. Ucu ucuna gittim var ya. Tüh. Çıkayım şuradan hop. Ah. Hayır ya. Hayır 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 hayır. Buraya da çıkamadım. Bir dakika kanka şöyle yapmam lazım benim. Hop. Hop. Aynen. Şimdi şu an şş, ana. Ya of illa kıracağım mı? Ya alacağım ben kürek ya. Kürek alacağım orada. Al küreği. Hop. Ah, ah, hayır ya. Abi. Tamam nice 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 nice. Ee, sesim farklı çıkıyor gibi olabilir. Yani inşallah değildir sesim farklı. Ya abi sen yu şakasın sen. Şakasın sın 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 sın. Ben niye ekstradan kırdım ki? Abi acıkmaya başlıyorum ben. Bence fırına alak abi. Koy şunu şuraya. İlk abi çok da şeyim yokmuş zaten. Yine de koyacağım bunları. Ha kömür bir tane de. Al bakalım kömür. Kömürü koyduk abi. Şimdi mis gibi pişecek etler.
Verdi. Bir tane de bundan verdi. Madem bunlar gelmişken buraya bir tane bundan koyalım. Değil mi? Bence gayet güzel. Bir tanecik et yiyelim. Ee, bir tane ee, bence domuz eti yemeyelim şimdi. Şunu yek abi. Oha lan, direkt doyurdu. Oha lan. Canım, can sıkıntısı var ama şu an. Kır şunu. Hadi bir dakika bir dakika. Al kazma. Ha, kır. Evet abi, şimdi biraz ev yapalım ama abi ev için hala düzgün bir yer bulamadım ya. Ağaçların tepesine mi yapsam diyeceğim de abi ağaçların tepesine nasıl çıkacağım? <gasps> Ah, bu acıttı. Bu acıttı. Özür. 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 Hmm, öldürsem mi lan? Hı, öldürsem mi? Öldürsem mi abi bunları? Çok merak ediyorum ya. Hih. Ay, bunun tipine bak, ben nasıl öldüreyim bunları? Aslında sadece tek bir inek olsa direkt yardıracaktım ama yavrusu var. Abi. İyi laf lafının üstüne gelirmiş. İyi laf lafın üstüne nasıl geliyor lan bu arada? Harbiden oğlum, iyi laf nasıl lafın üstüne? Eee... Hop, hop, hop. Tavuk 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 adam. Tamam tavuk kestim hemen. Hemen uyandım, ben tavuğu cici edeceğim. Gel buraya gel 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 yemek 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 adam yemek adam yemek adam. Gel buraya bebek adam bebek adam pa pa. Lan gel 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 gel. Çat. İçinden bir şey çıkmadı. Şununkinden çıktı ama. He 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 he. Hi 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 hi. Hi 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 hi. De ta tru tu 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 tri. Ta ta tru tu tu. Oo, kardeşim ne yapıyorsun ya? Abi. Buranın içine mi giriyor etler? Nereye kazdım lan ben yanlışlıkla? Yok, alakası yokmuş. Düşünseniz abi hazine buluyormuşum. Of var ya.
Aa, bence buraya yapak evimiz ya, değil mi? Şöyle küçük bir ev olsun bence. Yapak. Tamam abicim, bence de. Şimdi abi bu ev şöyle. Ee, bu ev biraz küçük olacak. E, maalesef. İler, ileriki zamanlarda büyütürüm zaten herhalde. Ee, o kadar da küçük olmasın bence. E, taşlarımı da bitirmek istemiyorum. Şöyle yeter bence. <clears throat> Gayet tatlı bir ev. Hayır, hayır, bir dakika. Şu can kısmına koyacağım şunu. Şunu da kır. Ha, uzaktan olmuyor. Şuradan olacak illa herhalde. Ne kadar büyük yapar? Bence bu kadar büyüklük yeter arkadaşlar. Ee, ilerleyen zamanlarda, yani Survival'ın ilerleyen zamanlarında başka şeyler yapabilirim. Evet e, arkadaşlar bu arada aa, taşım bitti. Hmm. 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 Yapak mı böyle bir şey? Hmm. Taşla yapak bence. Ee, arkadaşlar e, böyle oldu evim maalesef. Yani sonuçta ev mi ev yani sığınabilecek bir yer mi? Evet. Yani arkadaşlar ev, kapısı var mı? Kapısı da var zaten. Ee, bildiğiniz gibi kapı yapmıştım ben. Oradan. Hop abi. Aa aynen. Aa. Kırmama gerek yok zaten, direkt çatı yaptım ya. Yanlışlıkla çatı yaptım direkt. Hop. Uf. Yani abicim. Kapat şurayı. Kapat kapat kapat. Şuraya atlarsam canım gider mi? Gider bence. Bu yüzden şöyle yapacağım. Aa, yine gitti ama en azından fazla gitmedi. Ya burası çok küçük oldu sanki. Şuraya bir tane meşale koy. Şuraya bir tane meşale koy.
Abi bir dakika. Kapat. Ee, umarım yeter kapatmaya diyecektim. Yetti harbiden de. Tamam bak güzelce tatlış bir evimiz oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok tatlış bir evimiz oldu. E, İlerleyen zamanlarda artık bir şeyler yaparız yani. Şimdi şuraya kapı ekleyelim bir tane. Ee, ver kapı, kapı ekledik bir tane. Şuraya taşı alayım bari. Bak gördüğünüz gibi abi çok tatlı oldu. Ee, kapımız da var. Ee, yatak yamuk yerde ama yanına eşya koyacağım. Bu yüzden sorun yok. Aslında koymayabilirim ama her neyse. Ee, şimdi buraya sandık bir tane. Şarj azalıyor bu arada. Birazdan bitirebilirim. Bir tane sandık. Bir tane fırın. Bir tane crafting table. Şimdi sandık buraya. Ee, crafting table şuraya, fırın ise de şuraya. Mükemmel. Ee, dışarısını da görebilirim hem. Akşam mı olmuş, sabah mı olmuş diye. Şuraya bir etlerimizi pişirmeye başlayalım. Kömür koy şuraya. Ee, arkadaş la bir dakika. Aa, lan bir dakika, ben niye kömür harcıyorum? Ağaç fidanlarında da yakılabiliyormuş. Ağaç fidanları ihtiyacım olmadığı için yakarım herhalde. Dur dur bir dakika, hemen şunları koyak. Hepsini. Öf, bayağı bir yemeğim olacak arkadaşlar. Bu sayede oy, çok güzel olacak. Bunlar pişe dursun, ben bir iş, işimi halledeyim. Bu ne? Hayır abi, tabii ki de yiyemeyeceğim için asla yapmayacağım böyle bir şey. Çubuk yapsam ee, olmuyor. Bir zırh mırh yapamıyor muyum ya? Abi bir zırh mırh yapayım be. Heh. Oo, bayağı bir istiyor. Ayakkabı için iki tane daha istiyor. Bunun için üç tane. En azından bir ayakkabı falan yapabiliriz. Ha, olmuş bunlar. Ee, dışarıda ben bir şey bulsam e, fırın bitmeden bir şey bir şey bir şey bir şey yok abi. Dedim hani o kısa süre içinde bir şey bulursam öldürüp etini alıp e, piş, tekrar pişirebilirim ama yok abi, olmuyor. Evet, tekrar bir crafting table'a bakalım. Ee, şimdi abi tarım yapabiliriz.
Yapalım mı? Yapak lan. Her tarım yapak abi. Bence de tarım yapak. Ee, al bir tane çapa. Şunlardan da şöyle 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 şöyle. Ama suyumuz yok. Bu açıdan sıkıntı biraz. Olsun olsun. Nasıl olsun Arif ya, manyak. Ee, abi şu an hiç etrafta su mu da yok. Demir lazım ki kova yapayım. Hmm, evet abi. Sanırım demir memir arama işi bir sonraki bölüme kaldı. Zaten on dokuz dakikalık bir bölüm oldu. Ee, evet arkadaşlar, bu bölüm bu kadardı. Bir dahaki bölüm ne yapmamı istediniz yazabilirsiniz yorumlara. Ee, görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.